Oyun Sancak'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, Minecraft serisine hepiniz hoş geldiniz. Minecraft serisini başlatıyoruz. Bu ilk bölüm. Peki bu seri ne olacak? Bunu şöyle karar verdim. Şöyle baktığımda, böyle bu taraftan böyle baktığımda bu neye benziyor dedim. Aklıma İstanbul'da oturuyorum. Zeytinburnu'ndan, pardon mikrofonu vurdum ya. Zeytinburnu'ndan şeye baktığınızda, karşı tarafa baktığınızda Anadolu yakasına Kadıköy gözüküyor. Tam karşılıklıdır. Bunu Kadıköy'e benzettim. Ve dedim ki kendime, Kadıköy'ü Minecraft'a taşıyoruz. Evet, Kadıköy'ü Minecraft'ta yapmaya çalışacağız. Bilmiyorum nasıl olacak. Ben de ilk defa böyle bir şey deniyorum. Kadıköy ilçesini burada yapmaya başlayacağız. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Beraber göreceğiz. Yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Heyecanlıyım ben de. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kamera nereden çıktı? Haritaya bakıyoruz. Kadıköy'ün sadece bir kısmını yapacağım. O kısmı şimdi göstereceğim size. Hemen dönelim oraya. Evet, döndüm. Evet, yapacağımız ilçenin şu sınırlar. Bakın gösteriyorum şimdi. Şöyle. Saraçoğlu Stadı'nı yapacağız. Bu bölümün içinde olacak Kadıköy ilçesinde. İlk önce zaten stadı yapacağız beraber. Bu stadı yaptıktan sonra hani yol gidiyor ya buradan. Buraya gelip Kadıköy iskelesini yapacağız. Bakın bu gerçekten çok zor. Kendime de yapabileceğime inanıyor muyum ben de bilmiyorum ama göreceğiz beraber. Bölüm bölüm gideceğiz. Eğer önerileriniz olursa bunu dikkate alacağım. İlk önce Saraçoğlu'nu yapacağız. Buradan Bağdat Caddesi'ni biliyorsunuz zaten. Onun bir kısmını yapacağız yani statla birleşen yerini. Sonra buraya yapacağız ve Haydarpaşa Garı'nı yapmayı düşünüyorum. Haydarpaşa Garı. Evet, şöyle bir bakalım Haydarpaşa Garı'na. Evet, eski Haydarpaşa ya, kullanılıyor mu? Evet, kullanılıyor olması lazım. Tam bilmiyorum ama. Evet, bu biraz zor iş ama bakacağız. Bunu da yapmaya çalışacağız. Uzun soluklu bir seri olacak zaten. Beraber yapmaya çalışacağız. İlk amacımız Saraçoğlu'nu bitirip sonra şu yolları belli başlı yolları yapıp iskeleye taşımak. Sonra iskele yapacağız. İnşallah güzel olacak. Bilmiyorum nasıl olacağını. İskele yapacağız. Alttan biliyorsunuz metroda geçiyor Kadıköy Kartal metrosu. O metroyu da yapacağız büyük ihtimal. Ve garı yapacağız. Ve sonunda nasıl bir ortam çıkacak bilmiyorum.
Evet, biz başlayalım yavaştan. Evet, başlayalım. Evet, haritaya baktık. Dediğimiz gibi şimdi yapacağımız iş Saraçoğlu Stadı'nı yapmak. Ben bu bölümü atladım. Yani fazla öyle anlamsız şeyler izlemenize gerek yok. Burada projeyi çizdim. Bu alanda Saraçoğlu yükselecek. Şu yaptığım delikler de buradan böyle bu beyaz çizgilerimiz olacak. Hatta şimdi beraber siz de yapalım. Şu hangisi olsun? Bembeyaz olan var. Kuvars bloğu. Kuvars bloğuyla yapalım. Şimdi seçelim. Seçmeden olmaz. Şuradan şurayı seçeceğiz. Büyük ihtimal 155'ti. Evet. Güzel. Beyaz çizgimiz. Burası kale arkası çizgisi. Yine buradan alıyoruz. Şurayı çizeceğiz. Yine burayı seçtik. 155. Güzel. Şimdi buraya. Evet, burayı da seçtik. Yine 155 yazıyoruz. Ve son köşemiz burası olacak. Bu bizim sahamız. Sahamız olacak. Güzel. Şimdi sahanın içinde yeşil çimenle yapıyoruz arkadaşlar. Yeşil bir renk olacak. Onu da açık yeşil yünle yapacağız. Yeşil rengi çok ne deniyor? Yani yeşil rengi daha çok belli oluyor diye onu yapacağım. Şimdi onun koduna bakıyorum. Hemen bir dakika. 35.5. Set 35.5. Ops, işte bu bebeğim. Evet. Sahamız hazır. Bayağı basit bir şekilde. Saniye tutarak bile yaptık hemen böyle bir 15-20 saniye sürdü. Burası sahamız. Küçük yapacağız Saraçoğlu'nu. Çünkü daha ili ilçeyi yapacağız. Şimdi burayı yaptık ya. Burası çizgimiz. Burası reklam panosu. Şuralar reklam panosu olacak. Şu üstünde gezdiğim reklam panoları.
Burası deniz tarafı değil mi? Tamam, deniz tarafını buraya yaparız. Deniz tarafı burada olduğu için tür şeyler burada olacak. Yedek kulübesi. O yüzden bunlara gerek yok. Biliyorsunuz yedek kulübesinin olduğu bölümde reklam panoları yoktur. Tabi statlara göre değişiyor bu. Öbür tarafta var reklam panosu. Reklam panosunu ayarlayacağız. İlk önce şöyle proje gibisinden şöyle şöyle. Evet, bu reklam panosu olacak. Proje için şöyle çizdik. Şöyle yapacağız şimdi de. Hemen kısadan hisse, kısadan hisse. Bunu da yapalım. Burası reklam panosu olacak. Ops. 2 slash. Slash yapma özürlüsüyüm ya. Evet. Reklam panoları bu şekilde olacak. Tabi burada da olacak kale arkasına. Şimdi onları geçeriz. Bunlar ufak detaylar. Şimdi yapacağımız iş ne biliyor musunuz? Evet, koltukları yapacağız. Şimdi koltukları yapacağız ya. Hangi renk olduğuna şöyle bir bakalım. Hatta sizle beraber Saraçoğlu'nun resmine bakalım. Şöyle bakalım, göstereyim. Evet gençler, Saraçoğlu'nun resmi bu. Şöyle baktığınız zaman şimdi biz o Fenerbahçe yazan yeri yapacağız. Görüyorsunuz. Bakalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane lacivert koltuk var. Bunun sayısını 7 tane yapmayabiliriz. 7 tane yaparsak küçük küçük koltuk olacak. O zaman kötü gözükür. Şimdi evet. Burayı yapacağız. Sonra kale arkalarım. Tamamdır. Devam edelim. Evet, geldim. Dur, beynim şaştı. Heh, şuraya yapacağız. Koltuğun rengi lacivert olacak. Şu mavi yün olacak büyük ihtimal. Fakat sarı, böyle iyi sarı mı olsun, sarı yün mü olsun ona karar veremedim. Ne yapsak bilemedim, evet. Neyse, bir lacivert koltukları yapalım da ona devam ederiz. Şimdi reklam panoları burada. Şurada demirler yükselecek. Demirler, küçük demirler olacak. Acaba diyorum şurada mı demirler olsa? Şöyle yani beraber. Neredeydi? Şurada. Şöyle mi olsa? Ya da hatta şöyle.
En sinir olduğum şey şu demirleri yaparken ya. Tamam, böyle olsun. Bu demirleri yaparız şimdi. Hatta beraber yapalım ya. Demirin kodunu hemen bakıyorum. Demirin kodu neydi? Onda ilginç bir kodu vardı ya. Çok güzel ya, bulamadım. Ha, çok güzel. Vallahi demirin kodunu bulamadım. 101 miydik ya? Bir dakika. Hemen gençler, hemen bakıyorum. Önceden sayıyla gösteriyorlar böyle şey yaptığımız zaman. Fare ucunu getirdiğimiz zaman. Ben öyle hatırlıyorum. Evet, 101'miş. Ya nasıl? Oha, gece olmuş lan. Ne ara gece oldu ya? Saatlerce çalışıyoruz. Şuradan alalım. Ops. Şimdi. Evet, set 101, aman. Set 101 yazıyoruz. Uğraşmadan şöyle yapalım. Güzel, güzel. Acaba şu aralık az mı oldu ya? Taş çizgisi açısından söylüyorum. İyi böyle, tamam. Şimdi lacivert koltukları yapacağız. Şuradan başlayalım. Değil mi? Pardon. Şöyle. Yok. Bir boşluk bırakalım. Şöyle oturunca tamam. Buradan başlasın. Ups. Şimdi lacivertin kodunu, mavi yünün koduna da hemen bakayım. Hemen bakıyorum. Oo, 22 yok. O mavi yün değil. Abi şu kodlar çok zorlaştırıyor işi ya. 35.11. Evet. Şurası olsun. Set 35 11. Nice. Team. Güzel. Şimdi buradan oturduğun zaman la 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 la, tamam tamam, güzel, burası iyi oldu.
Evet. İkinci katları yapıyoruz. Bunların merdiven aralarını tabii ki yapacağız beraber sizle. Bir 35-11 daha. Nice. Şimdi 1, 2, 3, 4 7'ye kadar yapalım. Sonra çıkışlar olsun. Bir kat yukarıda da localar olsun. İki kat da şöyle boşluk bırakalım. 7 kat da oradan olsun. 7'şer kat olsun yani kısacası. Evet. Yine bir 35 daha 11. 3 katımız tamam. Bir güzellik daha. Dördüncü kat oluyor. Evet, dediğimiz gibi uzun soluklu bir seri olacak. Şimdilik yapacağımız ilk işimiz Saraçoğlu Stadı. Sonrasında yolların tabii yanında da evler olacak. Evleri de yapmaya çalışacağız. Tabii hepsini yapmayacağız. Bu <laughs> yıllar alır. Birkaç ev yapacağız. Birkaç evi de böyle kopyalayarak, oha bayağı konuşamıyorum ya. Kopyalayarak gideceğiz. Evet, ilk katımız tamam. Nasıl gençler, güzel gözüküyor mu? Bence de güzel gözükmüyor da daha şey olmadı yani. Şimdi şunların sayısını sayacağım ve merdivenleri yapacağız. 1, 2, 3, 4. Ulan say say bitmiyor ya. 50, 1. Allah. 64 tane var. Şimdi 64'ü kaç tane koltuk yapalım? 6'ya bölelim. 6 blok yapalım. 64'ü 6'ya bölümümüzde 10 sayısı yapıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet.
Şurası. Sarı. Şimdi sarı olarak hangisini kullanalım? Şu daha iyi gibi ha. Ne dersiniz? Daha net gözüküyor sanki ya. Evet, bir tane sıra atlamışız. Bu daha iyi. Güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bunları böyle yapıyoruz ya. Öbür tarafta da aynısını yapmayacağız. Böyle saymayacağız. Çünkü kopyala yapıştır diye bir World Edit'te seçeneğimiz var. Bu da güzel. Yine devam ediyoruz. Of. Evet. Okey. Şu lacivert de dursun yanımızda. Beceriksiziz çünkü. Böyle devam ediyoruz. Bu bittikten sonra karşı tarafı da aynısını yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Oy, çıkışları tabi yapacağız. Onu biraz daha sonra yapacağız. Evet, koltuklar güzel gözüküyor. Beğendim. Oğlum siz havada ne yapıyorsunuz? Uçmayı mı keşfettiniz? Ne yaptınız? Ne oluyor anasını satayım ya? Manyak mısınız? Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Bunların içi dolu ya. Bunları açacağız tabi. Eğer tabi şey yaparsak, feneryum tarzı bir şey yaparsak. Acaba diyorum hemen kopyala yapıştırla yapalım mı? Yoksa tribün bittikten sonra mı yapalım? Tribün bittikten sonra koyalım ya. Öyle daha iyi olur bence. Okey, tamam. Şimdi burası çıkış olacak. Şöyle. Çıkışı nasıl olsun?
Bir dakika düşünüyorum. Şöyle yapalım. Mesela ilk örnek bir çıkış yapalım. Pardon. Şöyle. Ne dersiniz böyle? Aa, bunlar sarı olmasın. Bak böyle daha iyi. Değil mi? Bence de haklısınız. Şöyle bir çıkış düşünüyorum. Eğer beğenirsem kopyala yapıştırla her tarafa yapacağım. Durun bakalım. Nasıl gözükeceğine de bağlı biraz da. Kötü gözükürse yapmayız. İlginç gözüktü. Şimdi üstüne de şey gelecek. Ne deniyor ona? Şöyle bir şey söyleyeyim. Burası da loca olacak. Örnek şimdi hemen bir loca yapalım. Örnek loca. Onun renklerini ayarlarız. Loca burada olacak. Acaba diyorum çıkış aynı şey olur ya. Şöyle olsa dedim. Heh, böyle. Böyle daha güzel değil mi ya? Bence de. Tamam ya bak yine gece oldu. Şöyle yapacağız. Sarı lacivert yapacağız buraları. Bakalım.
Kim demiş yerin altında müzik dinleyemezsin diye?
Hop reklamlara geçtik.
4.5G hızında indirdiğiniz videolar internet erişimi olmasa da ekranınıza geliyor.
Hop İsmail. Hop.
Binlerce klibe ve milyonlarca şarkıya kulaklığı taktığınız anda bağlanıyorsunuz.
<laughs> O videoyu hatırladınız mı? Kamera gidiyor. Tamam reklamlara geçtik gençler. Para kazanıyoruz. Yalnız burası çok kısa oldu ama stadı küçük yapıyoruz. Ah. Çıkış böyle olsun.
Tamam. Çıkış böyle olsun. Alttan şöyle şöyle kopyalayalım. Şunu şöyle koyup alalım. Şöyle yapıyoruz gençler. Buradan iki yeri seçtik ya. Copy diyoruz. Kopyalandı. Bir dakika. Kopyalandı. 1. 1. Şöyle nasıl şey yaptıysak yine aynı modu alıyoruz. Paste diyoruz. Failledik. Yukarıyı seçmedik ki. Ya. Evet, böyle olacak. Buradan copy diyeceğiz. Buraya aynı yere geleceğiz. Paste diyeceğiz. Evet. Nasıl? Aynısı oldu tabii ki. Bunları alacağız. Neyse onları aldık, şey yaparız. Yaptıktan sonra yaparız. Nasıldı? Böyle miydi? Hadi inşallah da geri almak için de nasıl yapıyorduk ya? Bondo muydu? Rundo muydu ya? Hayda, onun kodunu da unuttum. Bir dakika, o kodu öğrenmem lazım. Hemen telefondan bakıyorum hemen. Bir dakika gençler. Allah Allah. Uzun zamandır Minecraft oynamıyorum. Undo undo. Heh. Şöyle biraz daha kafamızı kaldıralım. Ha, biraz yukarı çıkmamız gerekiyor. Evet, biraz yukarı çıktık. Evet. <gasps> Allah'ım, error verdik. Bu ne lan? Oo, iyice sıvadık sıvadık. Tamam, doğru yaptık ya. Ben niye yanlış yaptık deyip duruyorum. Doğru değil mi? Doğru abi. Biraz daha yukarı. Şöyle. Evet. Bu da güzel abi. Bu da oldu. Bunda sıra. Bunda failledik. Eyvah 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 eyvah. Yanlışta onu da geri aldım. <laughs> Şu an sıçtım, sıvıyorum ya. Oldu. Uh-oh. Evet, olmadı.
Oldu. Bitti. Allah, sen ne yapıyorsun? Manyak herif. Aa, bir dakika. Oha, bu yanlış olmuş. Bu da yanlış. Faillemeyi görüyor musunuz? Oo. Evet, şunu hemen <laughs> alıyoruz geri. El yardımıyla manuel. Bakmadan gidersek öyle olur. Bakmadık bunda ya. Şunda da bakmamıştık. Ya of. Şey, en kötü yanı şu ya, copy pasta. Yine aynı şey oldu. Sonunda. Değil mi? Aynısı oldu. Heh. Hacı. Seni de şöyle üstüne koysak oluyor mu ya? Aynı şeyi yaptık. Heh. Güzel. Bir şunu da failledik. Onu da düzeltebiliriz şimdi. Evet. Böyle miydi? Oh. Güzel. Şunları kırabiliriz. Uf, uğraştırıyor. Geç çıkışları yapmak bu o kadar zor ki. Herhangi bir fail görmüyorum. O çıkışlar şimdi kötü gözüküyor ya. Loca ile şeyi birleştirdiğimiz zaman, o çıkışları birleştirdiğimiz zaman onlar gözükmeyecek. Anlayacaksınız beni. Evet, daha birinci kat bitti. Ama videonun uzunluğunu görüyorsunuz. Kaç dakikadır kayıttayız. Yani uzun sürecek. Bölüm bayağı uzun sürecek. Şehir yapmak kolay değil maalesef. Evet, bunları da evet. Herhalde ilk bölümlük bu kadar yeter. Keşif yaptık. Ne yapacağımızı anlattık. Hatta Saraçoğlu yapımına başladık. Birinci kat bitti. Diğer bölümde de herhalde bu iki tribün biter, kale arkalarına başlamış oluruz diye umuyorum. Göreceğiz beraber. Evet, şimdilik benden bu kadar. Birinci bölüm böyle geçti. İkinci bölümde haftaya cumartesi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.